Merhaba Yalova Nedio izleyicileri. Siyaset aranası Yalova'da gayet hızlı bir şekilde başlarken yeni stüdyomuzda bugünkü konuğumuz Kadıköy AK Parti Belediye Başkan aday adayı, tek aday adayı Cem Gümüş Başkanım bugün bizlerin konuğu olacak. Kendilerine Kadıköy'ü soracağız, Yalova'yı soracağız, siyaseti soracağız ve kendisine hoş geldiniz diyoruz. Kıymetli başkanım, nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim Fikret kardeşim. Sen nasılsın?
Sağ olun başkanım. Her zaman söylüyorum, siyaset hızlı ve sıcak bir siyaset arenasında siz de kendinizi bu siyaset arenasının içinde buldunuz.
Evet.
Şimdi başkanım, öncelikle ayağınıza sağlık. Bizleri kırmadınız, programımıza geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi izleyicilerimiz, Cem Gümüş kimdir? Bize kendinizden biraz bahseder misiniz başkanım?
Evet, çok teşekkür ederim Fikret kardeşim. Yani sohbetime başlamadan önce yeni stüdyonuz hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Böylesine kaliteli ve nitelikli habercilik anlayışı ile yani bizleri bizim sesimizi duyurmamıza imkan verdiğiniz için ben şahsım adına öncelikle sizlere çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Ben Deniz Cem Gümüş, 38 yaşındayım. Kadıköy'de doğdum, büyüdüm. 5. sınıfa kadar Kadıköy İlköğretim Okulu'nda ilköğretim hayatımı tamamladıktan sonra Şehit Osman Altınkuyu Anadolu Lisesi Almanca bölümünde kazanıp ortaöğretim ve lise hayatımı burada tamamladım.
Evet. Hı hı.
Sonrasında Muğla Üniversitesi İktisat ve Anadolu Üniversitesi Halkla İlişkiler eğitimlerini aldıktan sonra Hayat Okulu'na kaydımı yaptırmış bulundum. İngilizce ve Almanca dillerini konuşabiliyorum.
Evet.
2018 yılında Zehra Hanım ile evlendim. Rabbim bana iki tane erkek evlat nasip etti.
Çok güzel. Çok güzel çocuklarınız da var.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Cem ve Kemal isimlerini verdik oğullarımıza.
Evet, çocukların ismi de bir tanesi de Cem yine. Babasının ismi yani kendi isminizi vermiş.
Evet, evet. Annesi beni daha çok sevsin diye ismini Cem koydu.
Evet, <laughs> harika bir detay olmuş bu da.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ailenizde size ömür boyu mutluluklar diyoruz çocuklarınızla.
Çok çok teşekkür ederim. Amin inşallah cümlemizin.
Eklemek istedikleriniz varsa devam edin.
Tabii üniversiteyi bitirdikten sonra turizm ve organizasyon işlerinde çalıştım. 2010 yılında askerlik görevimi Çanakkale Gelibolu'da 6 ay kısa dönem yaptıktan sonra Yalova'da özel kurumsal bir şirkette insan kaynakları departmanında çalışmaya başladım.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında bir şirket içi rotasyon ile lojistik birimine transfer oldum ve halen de aynı şirkette depolama lojistik yöneticisi olarak çalışmayı sürdürüyorum. Ta ki inşallah adaylığımız açıklanana kadar.
Yöneticilik aslında sizin hamurunuzda varmış başkanım, bir nitekim.
Çok şükür Yalova'mız tabiri caizse iki oda bir salon bir memleket. Ufak olması hasebiyle de herkesin birbiriyle kolaylıkla bağ kurabildiği bir şehir.
Hı hı. Evet.
Tabii Cem Gümüş, yani Gümüş ailesi uzun yıllardır Yalova'da ticaret hayatının içinde olmuş. Babam Yüksel Gümüş uzun yıllar çeşitli esnaf odalarında başkanlık ve yönetim görevlerinde yer aldı.
Hı hı.
Ben de Cem Gümüş olarak her daim sosyal olmaya, Yalova'da hayatın içerisinde olmaya özen gösterdim. Tanıdıklarımızın üzüntüsünde, sevincinde, her türlü cemiyetlerinde bulunmaya çalıştım.
Paylaşmak önemli bilinciyle her zaman yaşamaya çalıştım. Bu aktif yaşantı ile kurmaya çalıştığımız pozitif ilişkiler bizim gencinden yaşlısına bilinirliğimizi, tanınırlığımızı arttırmış oldu. Çok şükür Yalova'da eşimiz, dostumuz çok. Her camiada, herkesin bir elimiz, kolumuz var.
Başkanım, kısa bir dönem önce AK Parti Kadıköy Belde Başkanlığı'na atandınız. Hemen bunun akabinde yerel seçimlere de, Mart'taki yerel seçimlerde de Kadıköy Belediye Başkan adayı oldunuz AK Parti'nin ve Yalova genelinde az rastlanan bir süreçten geçtiniz. Mesela diğer ilçelere ve beldelere baktığımız zaman bir aday adayı trafiği yaşanırken Kadıköy'de tek başınıza aday adayı oldunuz. İnsanlar, hani gazeteciler, basın ve halkta oluşan algı Kadıköy halkı Cem Gümüş'ün etrafında toplandı. Böyle diyebilir miyiz başkanım?
Fikret Bey, ben 2019 yerel seçimlerinde partimizin 6. sıra meclis üyesiydim. Meclis adayıydım.
Hı hı.
Belediye Başkanı Mehmet Şahin'in ekibinde yer alıyordum. Seçim sürecinde teşkilat olarak seçimi kazanmak üzere çok çalıştık. Çok şükür belediye başkanlığı aldık. Fakat biz mecliste yeterli çoğunluğu, yeterli oy oranını yakalayamayınca ben meclise giremedim.
Evet.
Fakat önemli olan dava dedik. Bizim için her zaman en önemli şey dava.
Hı hı.
Dava dedik ve partimize belde teşkilatı bünyesinde teşkilat başkanı olarak hizmet etmeye devam ettim. Ardından da Merkez İlçe Başkanımız, Sayın İl Başkanımızın olurları ile belde başkanı olarak atandım ve son bir senedir de bu görevi yürütüyorum. Yani teşkilatın içinden gelen bir bireyim. Yani teşkilatın içinden yetişen, kendini geliştirmeye özen gösteren, teşkilatlarımızla birlikte Yalova'nın en önemli kalelerinden biri olan Kadıköy'den Cumhurbaşkanımıza ve AK Parti'mize en büyük desteği vermek üzere çalışmış, her daim çalışmış, davamıza emek ve gayret göstermiş bir neferim. Görev sürem boyunca teşkilat arkadaşlarımızla birlikte her bir vatandaşımızın teşkilatımıza ilettiği talepleri her zaman can kulağıyla dinledik. Gencinden yaşlısına tüm belde halkı ile sağlam beşeri ilişkiler kurduk. Esnafın derdini dinledik. Çiftçilerin sorunlarıyla ilgilendik. İhtiyaç sahiplerine her daim anında koşulsuz destek olmaya çalıştık.
Bu da sizin orada Kadıköy'de aday adayı olduğunuz sürede vatandaşların, oradaki belde halkının da sizin arkanızdan yürüdüğü anlamına mı geliyor acaba?
Yani şöyle diyebiliriz, bugün biz belde halkımızın göstermiş olduğu teveccühleri arkamıza alarak aslında bir yola girdik.
Yani bu çalışmalarımız demek ki halk nezdinde bir karşılık buluyor. Memnuniyet ile karşılık buluyor. Yaşanılan tecrübelerden hep gördük ki yerel seçim aday adaylık süreçlerinde teşkilatların kendi yönetimleri içerisinden her zaman 2 tane 3 tane belediye başkanı aday adayı olmak isteyen, niyetli olan çıkabiliyor. Bu da parti içi demokrasinin aslında bir göstergesi.
Evet.
Tabii bunların yanında teşkilat yönetiminden dışarıda kalan insanlar da AK Parti'ye gönül vermiş insanlarımız da belediye başkanı aday adayı olmak için başvuruda bulunabiliyor.
Hı hı.
Mevcut belediye başkanı Mehmet Şahin'le de görüştük.
Hı hı.
12,5 senedir partimizin belediye başkanlığı yapan, AK Parti'mizin bayrağını taşıyan büyüğümüzün düşünceleri, tecrübeleri, uyarıları, önerileri mutlaka bizim için çok önemliydi.
Hı hı.
Gerçekten başkanımızın Kadıköy'de AK Parti belediyeciliği ile ilgili yaptıkları çok önemlidir. Hizmet çıtasını çok üst seviyeye çıkartmıştır.
Hı hı.
Daha sonra başkanımızla konuştuktan sonra hep beraber bir yol haritası çizmeye çalıştık. Başkanımızın niyetlerini sorduk. Biz niyetlerimizi ilettik.
Hı hı.
Çünkü başkanımız sağ olsun her zaman gençlere güvenmiş, gençlerin önünü açmak gerektiğini her yerde dile getirmiştir. Teşkilat mensuplarımızla istişare toplantıları yaptık ve sorduk. Dedik ki teşkilatımız içinden aday adayı olmak isteyen var mı? Ve yaptığımız her toplantıda sağ olsun teşkilat yöneticilerimiz, teşkilat mensubu arkadaşlarımız hep birden tam destek olarak benim aday adayı olmam gerektiği noktasında fikir birliğine vardılar.
Evet.
Tabii bu bir belde başkanı için gerçekten gurur verici bir durum.
Tabii ki de. Hı hı.
Yani arkasına güçlü bir teşkilatın desteğini almış olmak, onların varlığını, gücünü hissetmek çok önemli. Çünkü seçim teşkilatla kazanılır. Bunun lamıcımı yok. Bu adaylık düşüncemizde partimizin emektarlarıyla da görüştük. Eski belediye başkanlarımız, belde başkanlarımız, eski teşkilat yöneticilerimiz hepsiyle görüştük, istişare ettik, vatandaşla görüştük. Çok şükür geldiğimiz bu noktada şu an teşkilat bütünlüğü sağlanmış durumda. Tek aday adayı olarak AK Parti büyüklerimizin de şu an değerlendirmesine, onların karşısına çıkmış bulunuyoruz.
İnşallah hayırlısı olur.
Bu arada Fikret Bey tabii mevcut belediye başkanımız da partimizin olağan, yani doğal aday adayıdır.
Evet.
Yani biliyorsunuz ki görevi süren belediye başkanlarımız aday adaylık başvurusu yapmıyorlar.
Tabii ki de. Baş.
Kendisinde yol haritası bizim için de mutlaka önemlidir. Ama şunu kesin bir şekilde söyleyebilirim ki genel merkezimizden kimin ismi aday olarak gelirse biz her zaman olduğu gibi 31 Mart seçimlerinde de partimizin adayı için seçimi kazanmak için durmadan çalışacağız.
Valla başkanım çok güzel konuşuyorsun ha. Bana soru sormaya müsaade etmedin. <laughs> Çok güzel anlatıyor başkanım. Harikasın.
İçimden geldiği gibi konuşuyorum.
Evet, gerçek bir siyasetçi edasıyla <laughs> bütün her şeyi ele aldınız. Şimdi siyasetten falan biraz konuştuk da başkanım. Bize biraz Kadıköy beldesinden bahsetmenizi istiyoruz. Kadıköy nasıl bir yer?
Ah Kadıköy ah diye gireyim o zaman söze.
Evet.
Her ne kadar nüfus artsa da belde belediyesi olmuş olsak da her Kadıköylü için burası benim köyüm de köyüm dediği bir yer. Yani Yalova'ya iniyoruz, Yalova'da geziyoruz. Mesela soruyoruz arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ben köye gidiyorum. Yani o kadar güzel bir duygu ki her zaman bizim için orada bir köy var.
Modernleşen bir köy.
Modernleşen bir köy olarak kalacak. Tabii ki de Kadıköy Merkez ve Ördem Mahallesi'nin olmak üzere iki tane mahalleden oluşan bir beldemiz.
Hı hı.
Genel geçim kaynaklarımız genelde çiftçilik.
Hı hı.
Yani eskiden bizim elmanın şehriydi Kadıköy ama artık semizotunun başkenti. Tabii ki de yani gül de artık gülle de uğraşan vatandaşlarımız hala bulunmakta.
Semizotu da, gül olarak da. Hı hı.
Yani ara ara bizim bir
Yani o zaman Kadıköy'de ne yapsanız tutuyor o zaman. Yani semizotu da oluyor, gül de oluyor.
Kadıköy'de adam ekelim, adam çıkacak. <laughs>
<laughs> Evet, çok güzel bir detay verdiniz başkanım. Gerçekten Kadıköy'ün öyle çok önemli nüanslar verdiniz.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi başkanım, Kadıköy gelişen ve büyüyen bir beldemiz dedik.
Evet.
Son zamanlarda orada yapılaşmanın da ve siteleşmenin de üst sıralarda olduğunu görüyoruz. Şimdi belediye başkan aday adayı olarak bu yola başvurduktan sonra buradaki ihtiyaçları giderebileceğinize inanıyor musunuz başkanım? Velev ki aday gösterilip seçilirseniz.
Bakın Fikret Bey, benden kimse Kadıköy'ün sorunlarını biliyorum, çözüm kaynağını da biliyorum diye klasik, altı boş cevap vermiş olmak için cevap beklemesin.
Hı. Evet.
Herkes gibi ben de Kadıköy'ümüzün, Yalova'nın en çok talep gören, parlayan bir yıldız olduğunun farkındayım. Bir Kadıköylü olarak da bundan gurur duyuyorum. Bir noktada ben şahsen kendimi diğer adaylardan şanslı görüyorum. Çünkü ben AK Parti belediyeciliğiyle yönetilen bir beldenin teşkilat mensubuyum. Belde başkanlığı yaptım.
Evet.
Bu ne demek oluyor? Beldemizde, belediyemizde yapılmış, devam eden ve planlanmış olan çalışmaları yakinen takip ediyorum ve ne olabileceğini biliyorum. Bu çalışmalarda belde halkını anlatmakta yükümlüyüm. Çünkü ben teşkilat mensubuyum.
Hı hı.
Çünkü AK Parti teşkilat düsturunda paylaşım var, istişare var. Biz teşkilat olarak vatandaş ile yönetim arasında bir köprüyüz. Bunun da her zaman bilincinde olduk. Benim de tabii ki öncelikle kendime güvenim var.
Hı hı.
Bununla birlikte çalışmayı planladığım güçlü bir ekibim var. Kendimize bir yol haritası belirledik. Dolayısıyla beldenin gelişimine paralel olarak doğacak ihtiyaçlar doğru planlama, koordinasyon ve yönetim bileşenleriyle birlikte masaya yatırılacak.
Alanında yetkin personelle beyin fırtınası yapılacak ve bu şekilde de beldenin gelişimine katkı sağlanacak inşallah.
Çok güzel şeylere değindiniz başkanım. Peki şöyle bir soru sorayım size.
Buyurun.
Cem Gümüş'e şöyle bir soru sormak istiyorum. Kadıköy'ün öncelikli 3 ihtiyacı nedir desek bize ne cevap verirsiniz?
Vaat mi vereyim? Vaat mi söyleyeyim?
Sizin vaatten daha çok biz sizi tanıdığımız için daha çok realist bir düşüncelerinizi merak ediyoruz.
Çok çok teşekkür ediyorum. Fikret Bey, ben Kadıköy'de her masada olmaya, her masada var olmaya çalışıyorum. Ve bakın ben seçim yaklaştı, hadi sokağa çıkalım, meydana çıkayım deyip insan arasına yeni çıkmadım. Ben belde başkanlığı yaptım. Her yerde olduğu gibi Kadıköy'de AK Parti Belde Teşkilatı her zaman diri ve canlı oldu. Belde başkanlığı hasebiyle ben yönetici arkadaşlarımla birlikte Kadıköy'ün her bölgesinde olmaya çalıştım. Beşeri ilişkilerimi geliştirdim. Benim en çok güvendiğim, bu süreçte en çok güvendiğim şey beşeri ilişkiler.
Evet. Hı hı.
Ben dün de cami meydanındaydım. Harman Mahallesi'ndeydim. Kurtköy yolundaydım. Özdem Mahallesi'ndeydim. Siteler bölgesindeydim. Yarın da evelallah halkın içinde olmaya devam edeceğim. Biz onlardan kopamayız.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi biz bu düsturla yetiştik, geliştik.
Hı hı.
Ben her zaman elimde imkanım var oldukça insanlara yardım etmeyi, hayır dualarını almayı kendime düstur edindim. Karşılık beklemeden, o bendenmiş, bu değilmiş vesaire gibi ayrımlar yapmadan her zaman insanlara fayda dokundurmaya çalıştım.
Hı hı.
Yani sonuçta bir partinin mensubu yöneticiyim ama her zaman kimseyi ayrıştırmadan ocu, bucu demeden benden bir talepte bulunan kim olursa olsun iş isteyene iş, aş isteyene aş, herhangi bir kurumda vesaire yardıma ihtiyacı olana yardım. Yani her türlü destekte bulunmaya çalıştım. Çünkü biliyorum ki o hayır duaları elbet beni bir gün çıktığım bu hayırlı yolda bulacaktır. Hep dinliyorum, hep not alıyorum, hep görev ediniyorum.
Hı hı.
Yani dolayısıyla ihtiyaç listesi bizim heybemizde Fikret kardeşim.
Eyvallah.
Görev kağıdımızda. Şu an aday adayıyım. Yani şimdi şu an size ihtiyaçlar var deyip bir şeyler beyan edersem diğer adaylara da kopya vermiş olurum.
Hı hı.
İnşallah adaylığımız, kesin adaylığımız açıklandığında bir program daha yaparız.
Hı hı.
O zaman herkesin ihtiyaçları ve bu ihtiyaçlara karşı reçeteleri de açıklarım.
Şöyle diyebilir miyiz? Kadıköy'ün ihtiyaçlarını biliyorum. Reçetesi de cebimde ama inşallah bununla ilgili önümüzdeki günlerde bir süreç gelişirse bunları açıklayacağım diyorsunuz.
İnşallah.
Peki başkanım, şunu sormak istiyorum size. Tabii belde başkanlığı da yaptığınız için bu soruyu yine size yöneltmek istiyorum. Parti teşkilatıyla aranız nasıl başkanım?
Bakınız Fikret Bey, AK Parti'nin siyasi anlayışı insan kaynaklıdır. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın prensibine dayanır.
Evet.
Teşkilat beraberliktir. İnançla, metotta, hedefte, programda anlaşmış olan teşkilatçı insandır. Bizim öğrendiğimiz şu: teşkilat ve teşkilatın mensubu bilir ki teşkilat içindeki zengin fikirlerden çıkılarak ihtilafı efkardan hakikatin doğacağını kabul eder. Böyle ki bu esastan yola çıkarak her bir fikri, her bir projeyi, her bir öneriyi dikkate alır. Eleştirildiği zaman koynundaki akrebi bana gösterdiği için teşekkür ederim dediği gibi kim kötü, kim çirkin bir iş görürse onu eliyle düzeltsin. Eğer buna gücü yetmiyorsa kalben karşı dursun. Teşkilat bir bütündür Fikret kardeşim. Bir mensubunun rahatsız ve huzursuzluğu bütün teşkilat mensuplarını etkilediği gibi bir mensubunun sevinç ve başarısı da bütün mensuplarını sevindirir ve mutlu eder. Teşkilat mensubu vatandaşa ve kendi teşkilat mensubuna tepeden bakan anlayışı kabul etmez. Olması gereken ve arzu edilen de odur ki geçmiş seçimlerde olduğu gibi geçmişten bugüne görev yapmış AK teşkilat mensuplarıyla Kadıköy'de de başarının her zaman yakalanmasıdır.
Hı hı.
Ve de inşallah bundan sonraki seçimde de yakalanacaktır. Bundan elbette art niyetliler hariç kimsenin şüphesi yoktur.
Maşallah başkanım, şiir gibi konuşuyorsunuz. <laughs> Çok güzel bir teşkilatçılığı bu kadar güzel özetleyen bir dil daha görmedik. Çok güzeldi.
Biz büyüklerimizden böyle öğrendik.
Evet, çok güzel. Büyükleri de burada ön plana koyuyorsunuz. İstişare kültürü özellikle.
İstişare, eğitim, birlik, beraberlik.
Hı hı.
Yani AK Parti teşkilatı, sadece Kadıköy'den bahsedeyim. Kadıköy'de AK Parti teşkilatı gibi bir teşkilat yok.
Hı hı.
Yani diğer parti mensuplarının belki belde binaları bile ışıkları açık değil yani.
Evet, sürekli bir birlik ve dirlik var.
Birlik ve beraberlik var.
Şimdi Kadıköy'den bahsediyoruz da Kadıköy'de ne kadar insan yaşıyor? Nüfusu kaç Kadıköy'ün?
Anlık mı söyleyeyim?
Anlık söyleyin. <laughs>
<laughs> Şu an bile değişmiş olabilir çünkü Kadıköy sürekli gelişen ve gelişen bir beldemiz.
Evet. Hı hı.
Yaklaşık olarak 10.000 nüfusu var ama yaklaşık 2 sene, 2-3 sene içerisinde yeni yapılaşmayla beraber nüfusun 2 katına çıkması öngörülüyor.
Peki başkanım şöyle, bize biraz Cem Gümüş'ün hedeflerinden ve biraz vizyonundan bahsetmenizi isteyeceğim. Sizin vizyonunuz ve hedefleriniz nelerdir bu süreçte?
Belediye başkanlığı için söylüyorum.
Hı hı.
Belediye başkanlığı işini yapabilmek için bir erk gerekir. İçten gelen bir güç gerekir. Kararlılık gerekir, azim gerekir, denge gerekir, istişare gerekir.
Hı hı.
İstişare yapabilmeyi gereği de gerekir diyeyim yani. Paylaşımcı olmak gerekir, öneriye açık olmak gerekir, dinlemeyi bilmek gerekir Fikret kardeşim.
Evet.
Dinlerseniz anlarsınız. Biz çok dinliyoruz. Bizim en büyük belki de kendimizi hedeflediğimiz şey dinlemekti. İnsanlarla bir arada olmak, dinlemekti. En büyük vizyonumuzdan da dinlemekten gelecek. Ve en önemlisi kibirli olmamak gerekir. Tüm bu özellikleri taşıdığımı düşünüyorum. Kendimi herkes kadar şanslı buluyorum. Sonuç ne olursa olsun kabulümdür. Ben bir sefere çıktım. Sokak sokak, kapı kapı, ev ev dolaşmaya devam edeceğim. Aynı, hiç benim hayatımda hiçbir şey değişmeyecek. Belde teşkilatımda 5 sene boyunca nasıl çalıştıysam, belde başkanlığımda nasıl çalışıp teşkilat yöneticilerimi nasıl yönlendirdiysem bundan sonraki süreçte de öyle devam edeceğim. Benim görevim bu. Benim görevim gönüller yapmak. Kararı adaylık sürecinde partimizin büyükleri aday olursak da inşallah Kadıköy halkı verecek.
Tam o noktada şunu sormak istiyorum başkanım. Cem Gümüş Kadıköy AK Parti'den Kadıköy Belediye Başkan adayı olarak gösterildiği takdirde ekibi hazır mı ve aday gösterirseniz nasıl bir yola çıkacaksınız?
Önemli bir şey ekip.
Hı hı.
Yani belediye başkanlığı belediye başkanlığı yönetmek bir ekip işidir. Birlikte yapılacak bir iş. Yani ne kadar büyük projeleriniz olursa olsun çevremizdeki insanlarla bu heyecanı oluşturamazsanız sonuç alamayız.
Hı hı.
Yani teşkilat mensuplarının bazında bakalım. Onlar bazında bakıldığında benim partimin adayının bu şehre dair hedefleri var ve koşacak demeleri lazım. Eğer bunu diyemiyorsa, o heyecan onlarda yoksa hiçbir kere bu belediye başkanlığında muvaffak olunamaz diye düşünüyorum. Yani Kadıköy halkı için de aynı şey geçerli. Yani Kadıköy halkı için gelecek gerçekten güzel olacak diyebilmeli.
Hı hı.
Buna inandığında ve yapabilme gücünü gördüklerinde ne halk ne de teşkilat mensuplarının huzursuz ve mutsuz olacaklarını düşünmüyorum. Gerek Kadıköy halkı, gerek Kadıköy halkı, gerek de teşkilat mensupları beni çok iyi tanıyorlar. Bu şehirde gencinden yaşlısına, dışarıdan gelenler hariç beni tanımayanlar yok ki beldemize yeni yerleşen vatandaşlarımıza birebir sıkı markaj uyguluyoruz.
Evet.
Çünkü ben dediğim gibi daha önce söyledim. Ben yeni gelmedim. Ben 10 aydır belde başkanlığı devraldıktan sonra 10 aydır sürekli teşkilat çalışmaları yapıyorum arkadaşlarımla beraber.
Sahadaydınız sürekli.
Sürekli sahadaydık.
Yani nüfusun artacağını biliyorduk zaten. Biz bunlara göre çalışma yaptık.
Evet.
Kişi bazlı çalışma yaptık. Yani yeni gelen vatandaşlarımızla birebir dokunmaya, hoş geldin ziyaretlerine gittik.
Hı hı.
Gitmeye de devam edeceğiz. Belli başlı bölgelerimiz kaldı. Bölge bölge çalışıyoruz. Bizim kimseden herhangi bir seçim sürecinden korkumuz yok evelallah.
Hı hı.
İnşallah seçim süreci boyunca da ulaşılmadık insan bırakmayacağız.
Hı hı.
Çok yeni, çok kişi beni bir şekilde tanır. Ailemin nerede yaşadığını bilirler. Teşkilat mensupları içimizde de bu böyle. Hiçbirine yabancı değilim. İşleri kolay. Yani benimle ilgili bir fikirleri var. Hiçbir ayrım içine girmem. Ben cins, dil, din, ırk ayrımı olmadan böyle benim hiç böyle bir ayrım olmadı. Benim böyle bir dünya görüşüm yok.
Hı hı.
Adaylığım netleştiğinde hiçbir rakibin önceden daha önce kurulan hiçbir cümle ve hareketin benim için bir önemi yok. Tertemiz sayfayla önümüze bakar, yolumuzda yürürüz.
Temiz siyaset.
Temiz siyaset. Ben belediye başkan adayı olan diğer partilerdeki adaylara bakıyorum. Hepsi benim abilerim. Hepsi benim vatan şeyim yani beraber büyüdüğümüz, tabii ki de mesela atıyorum Yılmaz Tavşan belediye başkan adayı CHP'nin benim abimdir.
Aynı beldede, aynı şehirde.
Biz beraber Kadıköy Spor'da yöneticilik yaptık.
Hı hı.
Yani biz nasıl ayrışabiliriz? O kendi görüşünden bir yolda, ben kendi görüşümden bir yolda. Taner Ozan dediğimiz geçen dönemde belediye başkan adayı olmuş bir abimizdir.
Hı hı.
Yani diğer adaylar kim çıkacak bilmiyorum. Hani çok fazla şey yapmadım. Evet.
Tanınan simalardan bahsettim.
Tanınan simalardan bahsediyorum. Yani hepsiyle beraber biz iç içeyiz zaten. Biz yarın seçim yarışına hangisiyle girersek, girersek diyorum, Allah söyletti inşallah.
<laughs> Evet, girersek diyorsunuz.
Yani
Tam o noktada söyleyeceğim zaten.
evet.
Evet, yani şöyle, siz sözünüzü bitireceksiniz ama velev ki senaryonun öbür tarafından bakalım.
Evet.
Aday olarak gösterilmeseniz de neticede çalışacağınızı söylüyorsunuz.
Evet.
Peki Cem Gümüş aday gösterilmese nasıl bir yol izleyecek? Tam sözünüzü oradan devam ettirin isterseniz.
Yeterince anlattım sanırım. Biz teşkilatçıyız. Biz dava adamıyız. Biz bu davada yürüdük. Ben 6. sıraya meclise koyulduğum zaman benim kafamda hiç ya burası seçilemeyecek yer diye bir şey yoktu.
Hı hı.
Ben dedim ki amaç seçim kazanmak. Yarın bir gün bu partiye emek vermiş bir parti mensubu olarak benim adaylığım geldiği noktada tüm parti mensuplarının bu partiye emek vermiş tüm büyüklerimizin de gelmişinde geçmişinde hepsinin bizim kazanmamız için çalışacağını biliyorum, inanıyorum. Biz aday olmadığımız noktada da kim aday olursa biz sonuna kadar bayrağı onunla beraber taşıyacağız.
<coughs> Genel merkezin Buraya söyleyeceği aday başımızın üstünde yeri vardır diyorsunuz başkanım.
Yeri var. Durmak yok, yola devam Fikret kardeşim.
Yola devam. Hayırlısı olsun inşallah başkanım.
İnşallah.
Ayağınıza yüreğinize sağlık. Son olarak Yalovalı hemşerilerimize, Kadıköy beldesindeki hemşerilerimize Cem Gümüş olarak neler söylemek istersiniz?
Evet. Benim adaylığım sürecinde kimse kendini değersiz hissetmeyecek Fikret kardeşim.
Hı hı.
Rahmetli Sakıp Sabancı'nın bir seminerini takip etmiştim ben. Diyor ki ben çok akıllı biri değilimdir ama çok akıllı adamlarla çalışıyorum. Siz de lütfen akıllı, işinde ihtisas sahibi insanlarla yürüyün. Yani ben bunu geçmiş iş tecrübelerimde, kurumsal hayatımda, kurumsal çalışma hayatımda başardım.
Hı hı.
Nasip olursa bu tecrübelerimi belediye yönetiminde de göstereceğimden kimsenin şüphesi yok. Zaten biz sokaklarda gezdiğimiz zaman insanlardan bu algıyı alıyoruz. Bu bizi motive ediyor. İnşallah Rabbim bu süreçte hepimizin yardımcısı olur.
Amin.
Allah hepimizi muvaffak etsin inşallah diyorum.
Valla başkanım çok güzel konuştunuz. Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hakkınızda inşallah hayırlısı olsun. Yalova için, Kadıköy için, teşkilatınız adına.
İnşallah. İnşallah.
Bizler stüdyomuzda sizleri sürekli ağırlamak, buradan halka sesleniş, gerekli sorun ve önerileri buradan paylaşmanız için kapımız size daima açık olduğunu bilmenizi istiyoruz kıymetli başkanım.
Çok teşekkür ederim.
Ayağınıza yüreğinize sağlık. Programı kapatıyorum.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah önümüzdeki günlerde aday da olursanız tekrar bir program sözü de almış olalım başkanım.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Seve seve.
Çok, çok sağ olun. Çok kıymetli Yalova Nedio izleyicileri. Bugünkü konuğumuz Kadıköy AK Parti Belediye Başkan aday adayı Cem Gümüş bugün birlikteydik. Cem Gümüş'le birlikteydik. Cem Başkanımıza buradan yolu açık olsun diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum. Sağ olun.